Vay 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 vay. Demek yine başladı kirli oyunlarınız. Herkes çıkar, Mecnun kalır. Özel üniversite okumadık diye, açık öğretim okuyoruz diye suçlu biziz yani, öyle mi müdür bey? Müdür bey, siz beni o resimlerde gördüğünüz öğrencilerle karıştırdınız herhalde. Bu kirli oyunlarınız sökmez bana. Ben bu oyunu bozarım.
Tamam yavaş gitmeyin ya. Çıkıyoruz işte, Allah Allah. Bırak çıkıyoruz. Gene geleceğim. Size inat seneye bütün sınavlara gireceğim. Bütün tercihlerimi buraya yazacağım. Seneye buradayım. Dekan olacağım. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Kimsiniz artık? Adam mı tuttunuz? Adam tuttunuz. Son oyununuz bu mu? Ben bu oyunu bozarım. Ben bu oyunu bozarım. Abi neresi burası ya? Bir saniye, bir saniye. İniyor muyuz? Abi nereye geldik ya? Abi nereye gidiyoruz ya? Vallahi beni biriyle karıştırdınız herhalde ya. Lütfen vallahi bir yanlış anlaşılma oldu herhalde. Beni galiba biriyle karıştırdınız ya. Bak bir çıkarayım bu kaşkoldan oldu herhalde. Böyle bakın ben. Bunlarla bir alakam olmayabilir. Nereye gidiyoruz ya? Aha Metin amca. Metin amcacığım. Ya desenize Metin amcaya götürüyoruz diye. Ben de korktum vallahi ya. Nasılsın Metin amca? Ne yapıyorsun burada ya? Buldunuz mu? Ne yaptınız? Evden çıkmıştınız. İyi, buldunuz mu evi?
Bana bak delikanlı. Bundan sonra kızımın etrafında dolaşmayı bırak.
Yani Metin amca var ya, sen de tam kız babasıymışsın ha. Yani benim niyetim ciddi şimdi. Bu konuda merak etme yani vallahi.
Bana ne niyetinden? Kızından uzak dur yeter.
Uzak durmazsak ne oluyor?
Şu çeki al. Kızıma uzak dur.
Vay vay vay, kirli oyunlarınıza başladınız demek ha. Şu 3 kuruşluk çekle benim... Yuh, iyi de paraymış be. Metin amca siz daha dün evden atılmadınız mı ya? Ne zaman buldun bu kadar parayı? Ama yok. Beni kandıramazsınız. Benim sevgimi sizin paranız satın alamaz Metin amca. Siz beni o iş dünyasında paraya tapan adamlarla karıştırdınız galiba Metin Bey. Bu kirli oyunlar bana sökmez. Ben bu oyunu bozarım.
Biz tam olarak neredeyiz ya şu anda? Ben gelirken de göremedim çünkü. Yani ben buradan nasıl dönebilirim? Abi otobüs falan geçiyor mu ya buradan? Ha gelirken de göremediğim için. Ya beni bir şu ana yola kadar atsanız gidebilirim de yani. Şurada merdivenden mi çıksam?
Ben sana bu çeki vermesini bilirim. Küf mü kokuyor burası?